Saygıdeğer basın mensupları, Covid-19 yasaklarıyla ilgili kafa karışıklığını gidermek için huzurlarınıza gelmiş bulunuyorum. Yani neyi niye anlamadığınızı anlamış değilim ama kusura bakmayın, bir salağa anlatır gibi anlatacağım. Yazı henüz önüme geldi. Bakın birlikte beraber anlayacağız yani. Çok basit, çok sarih. Bakın. 20 yaş altı, 65 yaş üstü vatandaşlarımızın sokağa çıkma yasakları devam ediyor. Yalnızca kreşe gitmek durumunda olan 20 yaş altı gençlerimiz ve 65 yaş üstü yaş... 65 yaşın kreşle ne alakası var ya? Vallahi öyle yazıyor. Okuyorum ben. 20 yaş altı gençlerimiz ve 65 üstü yaşlılarımız kreş belgelerini gösterdikleri takdirde yasaktan muaf olacaklar ve ayrıca 65 yaş üstü yaşlılarımızın içinde iş yeri sahibi olanlar ve Çorum'un Alaca, Bayat ve Mecitözü, Mecitözü, he? Çorum'un Alacasından, Bayat'ından, Mecitözü'nden yasağın ne? Vallahi okuyorum, benden günah gitti. Çorum'un Alaca, Bayat ve Mecitözü ilçeleriyle Yozgat'ın Boğazlayan, Akmadeni, Çayıralan ilçeleri nüfusuna kayıtlı olanlar 3 Haziran'da, Ankara'nın Bala, Beypazarı, Kızılcahamam ilçelerinde en az 3 yıl ikamet etmiş olanlar 5 Haziran'da sokağa çıkabilecekler. Gümüşhane'den yok ebesinin, yok ebesi yok, onu çıkartın. Gümüşhane'den kız alan kayınbabalar ve kayınvalideler de aynı şekilde yanlarında iki görümce bir elti getirmek kaydıyla sokağa çıkabilecekler. Kaynıyla küs olan gelinlerin sokağa çıkma yasağı sürüyor. Üst kat komşularıyla alt kat komşularının yiyecek ve içeceğini tedarik etmek maksadıyla sokağa çıkanlar ise bulundukları mahallenin muhtarlarından aldıkları "ekmek çarpsın alışverişe gidiyorum" belgesiyle sokağa çıkmaları mümkün. Bu neyini anlamadınız ya? Neyini?